Medyaskop'tan herkese merhabalar. Ben Selçuk Ada. Bugünkü özel yayınımızda futbolun pandemi halini konuşacağız. Ee, çok yakın zamanda Trabzonspor'un UEFA Avrupa Kupalarına katılamayacağı e, duyurusu yapıldı. Bu haber üzerine ve e, günümüz pandemi gündemini hem spor hukukçusu hem de Süper Lig'de ve alt liglerde birçok oyuncunun e, temsilciliğini yapan Arda Zengin Pedük konuğum olacak. Arda Bey hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. iyi yayınlar. Ee, öncelikle hemen olay sıcağı sıcağınayken Trabzonspor'un durumuyla başlamak istiyorum. Ee, UEFA'dan yapılan açıklamaya göre Trabzonspor bir yıl yıl kupalardan men edildi. Ee, bunun kararı nedir? Yani bu karar neden alındı? Sebebi nedir? Ee, tabii Yayına girmeden belki 5-10 dakika önce ortaya çıkan bir haber, o yüzden çok detaylı bilme şansımız yok. Ama şunu söylemek lazım, neredeyse yani Avrupa kupalarına katılan bütün kulüplerimiz neredeyse geçmiş yıllarda UEFA ile belli başlı finansal fair play anlaşmaları imzalamışlardı. Yani zaten bu fair finansal fair play meselesi UEFA'nın gündeminde yaklaşık 2012-2013 yılından beri var ve gayet sıkı bir şekilde de uygulamaya kararlılar. Ee, bu kapsamda da Trabzonspor da tıpkı Fenerbahçe'nin yaptığı gibi, Beşiktaş'ın yaptığı gibi, o da Uefa ile daha önceden bir sözleşme imzalamıştı ve bu sözleşme daha bu da sözleşme demek doğru olmaz, karşılıklı mutabakat denebilir ve bu, bu mutabakat çerçevesinde ön e, ilerleyen yıllarda belli başlı e, ekonomik e, nasıl desek parametreleri yerine getirmek üzere bazı taahhütler vermişti. Yani ee, bu tabi anlaşmanın sözleşmenin detayları ve yaptırımları konusunda ancak e, ilerleyen zamanlarda inceledikten sonra bir kesin şeyler söyleyebiliriz ama e, burada görünen o ki belli başlı zarar limitleri konmuştu. Evet. E, belli ve her her bir sezon için belli işte gelirler, belli giderler UEFA tarafından belirlenmişti. Anlaşılan o ki bu e, taahhüdünü ...tamamını yerine getiremediğine karar vermiş UEFA. Ve böyle bir karar vermiş. Tabii ki bunun itiraz mercileri var. KAS mercisi var. KAS'tan sonra İsviçre Federal Mahkemesi gibi e, itiraz mercileri olacaktır. Zaten futbolun ruhunda e, daha hızlı yargılamalar, daha çabuk yargılamalar olduğu için... ...eğer e, ki zannediyorum e, Sayın Başkan Trabzonspor Başkanı da bir açıklama yapmış... ...hani merak edilecek bir durum yok şeklinde biraz sakinleştirici bir açıklama yapmış... Zannediyorum UEFA'nın e, belli bir süre içerisinde bu e, yerine getirilmesi gereken şartları e, yerine getirmesi için Trabzonspor'a belli bir mühlet vermiş olabilir. 30 gün gibi, 40 gün gibi bir süre. Hı hı. E, bu sürede yerine getirmezse men edileceği söylenmiş olabilir. Kararı henüz görmediğimiz için bir şey diyemiyoruz. E, belki de Ahmet açıklamaları bu nedenle olmuş olabilir. Hani geri o süre içerisinde gereken işlemin yapılacağı ve bu bu nedenle kararın kaldırılacağı güveniyor olabilir. Veya da farklı bir durum vardır ve itiraz yolunda. Yani KAS veya İsviçre Mahkemesi'nde e yapacakları itiraza güveniyor olabilir. Bekleyip göreceğiz tabii ki. Geçtiğimiz sezon Trabzonspor transfer ettiği oyuncuların bonservis bedelini ödemekte zorlandığı için sezon ortasında bir transfer yasağıyla karşı karşıya kalmıştı. Yarım sezonluk transfer yasağından yüzlerip olmuştu Trabzonspor. Şimdi sosyal medyada da baktığımda konu bununla ilgili zannediyor ama bundan ayrı bir konu. Financial Fair Play ile alakalı bir evet. E, Bugün Evet. Ondan de... ayrı görüyorum. Evet. Farklı bir dava. Bugün benim de sizi yayına davet etmemdeki asıl meselelerden birisi Financial Fair Play. Ee, birincisi Financial Fair Play kaldırıldı ee, bu sene UEFA tarafından. Ee, onun ayrıca size soracağım şeylerden birisi de bir e, sebep nedir? Neden bu kadar e, bizi alakadar ediyor? Neden e, sponsorlarla futbolcular e, karşı karşıya gel geldi? Bunları soracağım. Öncelikle bir Financial Fair Play'in e, kaldırılma sebeplerini sorayım size. Ee, yani şöyle, şimdi Ekonomik açıdan bakıldığı zaman, özellikle bu Covid sürecinde şimdi biz ne, neyi gördük? Mesela FIFA kendisine bağlı federasyonlar için 150 milyon dolar değerinde bir yardım paketi açıklamıştı. Hı hı. Aynı zamanda burada mesela neyi görüyoruz? İsviçre de ki bu FIFA, UEFA, KAS, IOC gibi bütün neredeyse bütün spor organizasyonları İsviçre'de merkezli İsviçre'de yer alıyor. Ve e, İsviçre hükümeti dahi bu federasyonlara gerçi UEFA ve FIFA dahil değil buna zaten çok fazla gelirleri olduğu için. Ama onlar bile e, bir yardım paketi açıkladı. Hatta IOC e, yani Uluslararası Olimpiyat Komitesi aynı zamanda o da çok yüksek meblalarda e, yardım paketleri açıkladı. Yani şu bir gerçek. Covid-19 gerçekten de futbolun ee, ekonomisini ciddi anlamda vurmuş durumda. Uh -huh. Yani bu böyle bakıldığı zaman e, kulüplerin de şu anda şu anda dahi kulüpler hangi ka gelir kalemlerini ne oranda elde edebileceklerini e, atıyorum bir sponsorluk sözleşmesinin uyarlaması da ne kadar e, indirim yapmak zorunda kalacaklarını ya da bir reklam faaliyetlerinde veya bilet satışları ki bunlar kombinelerin e, belki de iadesi gündeme gelecek, yani taraftarlarının böyle bir talep hakkı ortaya çıkabilecek. Yani şu anda kısa vadede ne giderlerini ne de gelirlerini e, hesaplayabilecek konumda değil kulüpler. Şimdi böyle bir ortamda da, finansal fair play dediğimiz şeyin de zaten amacı, UEFA'nın da FIFA'nın da birçok kez üzerine vurgu yaptığı şey olan e, integrity yani e, Oyunun ahlakı diyebiliriz, yani ahlaklı oyun kavramına vurgu yapıyor. Şimdi burada da tabii haksız rekabetin önlenmesi bunda birinci sırayı e, yerleşmiş oluyor. Haksız rekabeti önlemek ne demek? E, bu COVID'den dolayı etkilenen kulüplerin çok yüksek, çok iyi ekonomik durumları olan kulüpler ve biraz daha kötü ya da çok kötü durum ekonomik durumu olan kulüpler var. Bunların finansal fair play e, uygulamalarını aynı şekilde e, karşılamaları mümkün değil. Hı hı. Yani bu bunun tamamen bir haksız rekabeti sebebiyet vereceğini e, ve FIFA'nın aslında daha doğrusu UEFA'nın e, bu finansal fair play uygulamalarının en başta yerine getirme dan sapacağı görülüyor. Hı hı. Yani bu finansal fair play Artı zaten çok güçlü olan kulüpler, ekonomik olarak çok güçlü olan kulüpler bu finansal fair play'in çevresinden dolaşmayı da çok iyi başarabiliyorlar. Uh -huh. Yani aslında amacından oldukça sapmış durumda. Ee, o Dolayısıyla da zannediyorum kimsenin itiraz etmeyeceği bir kararı da yani UEFA'nın bu kararı da. Evet, özellikle Türk kulüpleri işte bildiğimiz üzere Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray Hı -hı. Bu durumdan müzdarip oluyorlardı son birkaç sezonda. İstenilen transferler Tabii. yapılamıyordu. İstenilen borçlanmalar yapılamıyordu. E, oldukça e, sevindik. Yani <laughs> yani iki, hiç kimsenin doğru onu da bilemiyoruz. Kulüpler ekstra borçlanmıyor. Ya ya belki şu anlamda doğru olabilir. E, sonuçta futbol bir yatırım. Yani Hı. dünyadaki bütün futbol kulüplerine baktığımız zaman özellikle Avrupa'daki büyük liglerdeki kulüplere baktığımız zaman bir değer olacak ki o değere bir yatırım yapılsın ve o yatırımla birlikte o değer artsın Sonuçta bu değer bu değeri oluşturan da futbolcular Ligin kalitesi ve ekonomik olarak bakınca bu değerin artması için şu anda En azından doğru yönetilirse hala da herhalde borçlanabilecek durumları var ki kulüplerin bu şekilde hareket ediyorlar Peki, e, şimdi bugünkü programımızın konusu da süperlik neden devam etmeli? Hemen programın öncesinde Trabzonspor'un UEFA'dan men edildiğini görüyoruz. E, gelir gider dengesindeki UEFA'nın gördüğü, gördüğü dengesizlikten dolayı Trabzonspor bir yıl men edildi e, Avrupa Kupalarından. Şimdi biraz da buraya gelelim. E, yani süperlik neden devam etmeli derken tabii ki ekonomik sebepler her şeyin başında yer alıyor. Hatta İngiltere'de hala tartışılan bir konu var. Yani sporcu sağlığı mı, ekonomi mi? Hmm. Premierlik hala bunun tartışmasını veriyor. Hükümetle karşı karşıya geliyorlar zaman zaman. Belki haftaya evet. daha farklı şeyler konuşacağız. Daha farklı gündemler olacak. Ama bu mücbir sebep nedir? Yani son iki ayda belki birçok insanın hayatına mücbir kelimesi girdi. Mücbir <laughs> sebep nedir? Sponsorlar nasıl mücbir sebepten, e, yani mücbir sebebi bahane edip sponsorluk anlaşmaları nasıl sonlandırıyorlar? Yayıncı kuruluştan kulüplerimiz nasıl para alamıyor? Biraz bunları soracağım bize mücbir sebebi anlatabilir misiniz? Ee, mücbir sebep aslında force major ee, yani bunun Latince kökeni force major'dan geliyor. Roma imparatorluğuna dayanan bir geçmişi var aslında. Yani aslında orada doğal afetler, doğal felaketler yani majör büyüklükte felaketler için kullanılan bir söz. Hukuka e, entegre edilmiş vaziyette. Tabi hukuka entegre edildiği zaman sadece doğal afetle sınırlı kalmıyor. E, belli borçların yerine getirilmesi ya bir sözleşmede e, taahhüt altına alınan borçların yerine getirilmesini imkansız hale getirilecek ve en önemlisi tarafların elinde olmayan sebeplerden kaynaklanan Durumlarda e, tarafları belli borçlardan muaf tutma meselesi. Hı hı. Yani bu bir sel felaketi olabilir, deprem felaketi olabilir. Gerçekten e, bir şekilde o borcun yere, yerine getirilmesinin imkansızlaşması söz konusu. En önemli sebep yani en önemli durum bu imkansızlaşma iki tarafında hiçbir şekilde öngöremeyeceği, önleyemeyeceği elinde olmayan bir sebep olması lazım. Şimdi e, mücbir sebep peki neden bugün bu kadar e, önem taşımaya başladı? Çünkü herkes şunu merak etti. Covid-19 mücbir sebep olacak mı? Covid-19 bir mücbir sebep midir? E, i̇mkansızlaştırmakta mıdır? Güçleştirmekte midir e, borçların ifasını? Şimdi bu dur buradan hareket edince biz hemen tabi araştırmaya başladık. E, KAS'ın önceki kararlarında neler söylüyor ona baktık. KAS daha önce aslında ki bizim ülkemizde yargıtayın yargıtaya oranla çok çok dar yorumladığı bir mücbir sebep kavramı var. Yani kas öyle her şey mücbir sebep demiyor. Hatta bazı durumlarda mücbir sebep olarak kabul etse bile e, diyor ki yani bu bir mücbir sebeptir kabul ediyorum ama senin durumun yine de buna girmiyor şeklinde. Hani birazdan da açıklarım. Yani çok dar yorumluyor. Ama mesela ya bizim e, Türkiye'de, mesela Türk yargılamasında Yargıtay önemli e, ekonomik Çöküşleri, devaluasyonları e, ya da para biriminde kurda olan çok büyük değişiklikleri bile zaman zaman mücbir sebep kavramına sokup sözleşmelerde e, belli başlı ifalardan tarafları muaf tutabiliyor. Yani o yüzden bakıldığı zaman e, FIFA ne demiş mesela bundan daha önce benzer bir olayda Ebola salgını var karşımızda. Ebola salgını e, esnasında Afrika Uluslar Kupası düzenlenmesi söz konusu. FAS'ta düzenlenecek bir organizasyon. Ancak FAS, e, Ebola salgını nedeniyle, Afrika'yı etkisi altına alan tabii daha çok, e, Ebola salgını nedeniyle Afrika Futbol Federasyonu'na bir e, yazı gönderiyor ve diyor ki ben bu kupayı düzenlemek istemiyorum. Çünkü çok tehlikeli. E, aramızda yaptığım bir anlamda şunu demek istiyor. Aramızda yaptığımız anlaşma sonucu ben mücbir sebep ebola bir mücbir sebeptir ve ben bu mücbir sebep dolayısıyla da artık bu kupayı düzenleme edimimden, düzenleme borcundan kurtuldum. Uh -huh. e, Afrika Futbol Federasyonu diyor ki hayır sen bir kupayı tek başına iptal etme lüksün yok. E, dolayısıyla da bu As kararı kabul etmiyoruz diyor ve FAS, FAS Futbol Federasyonu'na belli başlı yaptırımlar uyguluyor. Afrika Futbol Federasyonu'nun para ödeme gibi, işte belli bir sene boyunca... E, onu Af Afrika Futbol Federasyonu organizasyonlarından... men etmek gibi. Daha sonra iş KAS'a taşınıyor. KAS orada şunu söylüyor... ki bugüne de aslında ışık tutan bir şey. KAS orada... E, diyor ki... Fas Futbol Federasyonu tamam ebola salgını var ve çok tehlikeli ama... Burada bir imkansızlaşma yok. Yani sen Ebola salgınının hatta burada kas e, çok ciddi sağlık araştırmaları da yaparak yani gerek, gerekçelerinde e, bunları da belirterek diyor ki bu Ebola salgını ancak bu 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 şekillerde bulaşabilecek bir virüs, Hı -hı. böyle bir salgın ve sen bu organizasyonu düzenlerken evet çok zorlanacaksın, bu salgın için gereken önlemleri almak Fas Futbol Federasyonu için zor olacak ama imkansız değil. İmkansız olmadığı için bunu ben mücbir sebep kabul edemem, sadece çok zor kabul edebilirim diyor. Bu da seni e, bu yükümlülükten tamamen kurtarmaz diyor. Yani e, bu böyle bakınca aslında kas uygulamasında mücbir sebebin ne kadar zor kabul edildiğini görebiliyoruz. Hı hı. E, ama FIFA'ya geldiğimizde FIFA ne dedi? FIFA daha Nisan'ın hemen başında hemen açıklama yaptı ve dedi ki COVID-19 mücbir sebeptir. Yani aslında çok zor yorumlanmasını beklerken e, hemen kesinlikle. bir açıklama geldi. Hemen hemen açıkladı yani COVID kesinlikle bir sebeptir dedi. Peki, e, Süper Lig'e gelmek istiyorum. E, yakın zamanda Abdurrahim Albayrak dedi ki e, bir şeyler yapmamız lazım. E, Galatasaray geçtiğimiz sezonlarda da amatör şubelerle, e, şubelerin e, desteklenmesiyle ilgili problemler yaşadı. Çünkü ana gelir kaynağı futbol üzerine Galatasaray'ın ya da diğer e, büyük kulüplerimizin. Ee, bu yüzden sponsorlar kapımızı çalmaya başladı mücbir sebepten dolayı dedi Abdurrahim Albayrak. Şimdi hı hı. E, sponsorluk anlaşmalarında mücbir sebep nasıl oluyor? E, ya da öncelikle sorum bu. İkinci sorumda da e, kulüpler sponsorluk anlaşmalarını bahane ederek, e, gelirlerinde e, gelirlerindeki düşüşü bahane ederek futbolcu sözleşmelerinde e, yaptırım uygulayabilir mi? Yani indirim isteyebilir mi demiyorum. Yaptırım uygulayabilir mi? İki sorum var. E, bu, bu iki soruyu iki farklı çerçevede ele almak lazım. Tabii ki bir tanesi yabancı futbolcular, bir tanesi yerli futbolcular. Çünkü e, yerli futbolcular için e, yargılama Türkiye'de yapılırken yabancı futbolcular için FIFA'da yapılıyor. Hı hı. FIFA zaten FIFA Türkiye Futbol Federasyonu tarafından yapılan yargılamayı adil bulmadığı için kendisi kabul etmiyor. Ee, o yüzden Türkiye'deki oynayan yabancıları Türk Futbol Federasyonu yargılayamıyor onlarla ilgili uyuşmazlıkları. Şimdi o yüzden bakınca burada e, iki şekilde düşünmek lazım. Hem Türkiye'deki uygulama ne hem FIFA'daki uygulama ne. Şimdi FIFA'da ya, kas kararlarından bir tane daha örnek vermek burada bunu aslında açıklamak için çok ciddi bir kapı açacak. Kas bir kararında şöyle söylüyor. Diyor ki Irak'ta yaşanan savaş nedeniyle 2008'de verilen bir karar. Irak'ta ciddi ciddi devam eden bir savaş var ve orada bir ödeme problemi yaşıyor. Ee, Irakla Katar, Katar Federasyonu ve FIFA arasında bir uyuşmazlık. Irak Futbol Federasyonu bir ödemede sorun yaşıyor ve e, süre gelen savaş nedeniyle Irak'taki savaş nedeniyle banka hesaplarındaki işlemlerin belli belli zamanlarda sınırlandırıldığını ve bu nedenle belli işlemleri yapamadığından bahsediyor ve bundan dolayı. E, bir yaptırıma maruz kalıyor. İş kasa gidiyor. Kas şunu söylüyor. Ee, diyor ki burada evet savaş bir mücbir sebeptir. Irak'ta savaş olması bir mücbir sebeptir. Ama sen hangi işlemi tam olarak neden yapamadığını bana göstermen lazım. Yani Ir savaşı genel olarak bir mücbir sebep kabul edip bütün yükümlülüklerinden savaş var diye kurtulmanı ben yine kabul etmem diyor. Bana söylemen lazım ki şu şu işlemi yapacaktım şu bankada şu nedenle şu imkansızlığım vardı o yüzden yapamadım. Bunu ortaya koymadığın sürece ben mücbir sebebi kabul etmem diyor. Uh -huh. Bakış açısını sponsorluk sözleşmesine uyarladığımız zaman ne oluyor? Kulüpler, kulüpler diyor ki ben yabancı bir futbolcuyla bir sözleşme imzaladım ama bu sözleşmenin getirileri covid 19'dan dolayı gelirlerim düştüğü için beni çok zorlayacak. Ortada bir mücbir sebep var. FIFA da zaten mücbir sebep kabul etti bunu. Ee, burada şu yaklaşım devreye girecek. FIFA diyecek ki sen bana sponsorluk sözleşmelerini getir. Bunlarla yaptığın uyarlama anlaşmaları varsa getir. Çünkü e, biz bu spor biz bu sponsorluk sözleşmelerinin yetki maddelerini de bilmiyoruz. Yani Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe ve diğer takımlar bu sözleşmelerde, sponsorlarıyla yaptığı sözleşmelerde Türk Yargılaması'nı mı kabul ettiler? E, uluslararası bir tahkim mi kabul ettiler? Şimdi bunu da bilmiyoruz. Aralarında bir anlaşma mı yapacaklar? Uyuşmazlığa mı gidecekler? E, yargılamaya gidersen spor, bir ticari anlaşma için ticaret mahkemesine gidilmesi bugün ara süreciyle birlikte kesinleşmesiyle birlikte 5-6 yıllık süreçlerden bahsediyoruz. Şimdi sporun ruhuyla bağdaşmayan bir ticari anlaşma kavramı var ortada. Evet. Şimdi o yüzden burada FIFA şuna bakacak. Diyecek ki sen bana benim önüme koy. Ben bu spor sonradan bu kadar para bekliyordum. Bu kadar para alabiliyorum. Hı hı. Ne bileyim ya da bilet gelirlerinden bu kadar para bekliyordum ama bu kadar alabiliyorum. Dolayısıyla benim gelirlerim bu şekilde düştü. Ondan sonra da bana de ki bu mücbir bir sebep. Dolayısıyla da ben bu ödemeleri Gerçekleştiremiyorum ya da e, bu bu borcumdan belli oranlarda kurtuluyorum. Ki zaten FIFA bu konuda e, şeyi de yayınladı. Yani o mücbir sebep olarak kabul ettiğini belirlediği dönemde ilkeleri de yayınladı. Yani dedi ki ben COVID-19 ile ilgili önüme gelen uyuşmazlıkları şu maddelere göre yorumlayacağım. Birincisi e, dedi ki ilk önce yerel mevzuata bakarım. Yani eğer yani daha doğrusu öncelikle bir tavsiye olarak tabii ki anlaşın dedi. Kendi aranızda anlaşmanızı bekliyorum dedi kulüplerle oyuncuların sözleşmeleri konusunda anlaşmasını bekliyorum. İkincisi eğer anlaşam, anlaşım, anlaşma yolu yoksa ve tek taraflı bir şey olacaksa yani kulüp tek taraflı bir fesih yapacaksa ya da tek taraflı olarak ben sana 100 değil de 70 lira ödeyeceğim gibi bir karar alıyorsa bunun önce o ülkedeki yerel mevzuattaki konumuna bakarım diyor. Hı hı. Ondan sonra eğer bunu da or oradan da bunu düzenleyen bir şey bulamazsam, şunlara bakarım diyor. Birincisi kulüp oyuncuyla yaptığı sözleşme görüşmelerinde bu sözleşmenin yeni durumu uyarlanması görüşmelerinde ne kadar samimi davrandı. Hı hı. İkincisi kulübün ekonomik durumu ne? Üçüncüsü e orantılılık var mı? Yani oyuncu atıyorum 500 bin euroluk bir sözleşmeye imza atmışken sen gidip de 100 bin euro mu öneriyorsun ya da e, bugüne kadar ne kadar ödeme yaptın ve bundan sonra ne kadar ödeme yapmayı taahhüt ediyorsun. Buna da bakarım diyor. E, bir diğeri de futbolcunun bugün aldığı yani normalde sözleşmeden sonra kalan e, yani sözleşmenin ifade edilmesinden sonra kalan miktara bakarım. Futbolcunun eline ne geçecek? Yani onu e, Yaşamını idame ettirebilecek bir para eline geçecek mi? Yani sen teklif ettiğim para onu onun hayatı için ne kadar önemli? Ve sonuncusu da diğer oyuncularla nasıl anlaşmalar yaptın? Takım içerisindeki diğer oyuncularla ne nasıl sözleşmeler imzaladı? Bu ülkelere göre bakıp değerlendireceğim diyor. Bu FIFA'nın bakış açısı. Uh -huh. Ve buna göre değerlendirecek tabii ki. Ülkemize baktığımız zaman ülkemizde de uyarlama, uyarlama davaları gündeme gelebilir hukuki açıdan. Eğer karşılıklı bir anlaşma sağlanamazsa bu sponsorluk sözleşmeleri meselesinde tabii ki uyarlama davaları gündeme gelecek ve sponsorluk sözleşmelerinde yaşadıkları sorunları eğer e, bir bir mücbir sebep olarak kabul edilebilirlerse evet. bizim yargılama sistemimizde o zaman tabii ki uyarlama davasında da bu etki edecek. Ha, bu uyarlama davası ne şekilde olacak? Türkiye'de UEFA'nın açıkladığı gibi belli başlı metodlar yok. Yani olması da beklenemez şu anda zaten. Hı hı. Ee, ancak biz ne diyebiliriz? Burada bu uyarlama davaları Medeni Kanun'un ikinci maddesi de yer alan dürüstlük kuralı çerçevesinde yapılmak zorunda. Yani biz uyarlama davalarını daha çok kira sözleşmelerinde görüyorduk. Yani yeni dönem kiralarında ee, uygulanan bir davaydı daha ziyade. Ancak bugün geldiğimiz noktada İkinin dürüstlük kuralı kapsamında taraflar ortaya koyacaklar. Hangi sözleşmeden ne kadar zarar ettim? Bunu da hangi sporcunun sözleşmesine ne oranda yansıtıyorum? Bunların hepsini somut olaya göre ortaya koyacaklar. Burada bu arada bir yanlış anlaşılma olduğunu düşündüğüm husus var. O da bu kulüpler sadece indirim yapmak zorunda değiller. Yani vade erteleme gibi seçenekler olabilir. Ya da sözleşmeyi bazı bazıları sözleşmeyi uzatıp gelecek sezonun sözleşmesinden e, sözleşmesine biraz ek yapıp bu sözleşmeyi bu seneki sözleşmedeki e, ifadelerinden bazen kaçınabilirler. Yani taraflar arasında yapılabilecek anlaşmanın sınırı yok. O yüzden illa indirim diye kodlamamak lazım kafada. Ama hani FIFA ve Türkiye'deki uygulamalar genellikle bu yönde olacak. Yani e, sormak istediğim soru son sorum olsun size de süremiz daralıyor ama yani e, o kadar iyi bir meç olmuş ki sizin iki mesleğinizde. Hem oyuncu temsilciliği hem de spor hukukçuluğu. Ya yani Oyuncu olsam kesinlikle menajerim siz olun isterdim. <laughs> Teşekkür ederim. E, ya şimdi, önemli. Şey sorayım size de son sorum olsun bu da. E, şimdi bir kulüp. Ee, ben bu sponsordan çok duyuyoruz. Yayıncı işte süperlik neden devam etmek zorunda? İşte e, aslında konuştuğumuzda bizim yakışın benim konuştuğum teknik adamlarda, kulüp başkanları da genelde şöyle bir soru var. Ya tamam biz de devam etmek istemiyoruz. Ee, ben de korkuyorum. Benim de evimde çoluk çocuğum var. Hadi devam etmeyelim. Ama e, biz devam etmesek sponsor bize para vermeyecek. Yayıncı kuruluş bize para vermeyecek. E, biz para ver, e, bunlardan para alamazsak futbolculara para veremeyeceğiz diyorlar. Bu söylem ee, samimi mi peki o? Hmm. Dürüst mü? Onu sorayım. Son derece samimi. Bunu yine aslında biz e, FIFA'nın UEFA'nın açıklamalarında çok sıklıkla görüyoruz. Şimdi hı hı. çünkü şöyle bir şey var. UEFA şöyle bir şey söyledi ki biliyorsunuz bizim takımlarımız için yani her takım, Avrupa'daki birçok takım için öyle ama bizim futbol takımlarımızda iki tane çok önemli gelir kalemi var. Yani bir takımı diğerinden ayıran bir tanesi yayın geliri tabii ki. Yani başlıca geliri birçok takımın %50'den fazlasını oluşturuyor. Bir diğeri de Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi gelirleri. Hı hı. Şimdi Avrupa Ligi gelirlerinden e, yola çıkarak şunu söylememiz lazım. UEFA'nın açıklamaları dolayısıyla çok önemli. Çünkü UEFA şunu söylüyor. Diyor ki e, eğer ortada bir hükümet kararı yoksa yani hükümetiniz tarafından futbol yasaklanmadıysa hı hı. E, ben diyor sizin ligi tescil edip UEFA'ya katılacak olan takımları bildirmeniz konusunda biraz temkinli davranırım diyor. Yani çünkü e, oynata yani oynatmak oynatmamak zorunda kalmadığım bir ligi oynatmadan bitiriyorsan eğer ve bana bu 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 takımlar senin organizasyonlarına katılacağım diyorsan ben diyor belli başlı ilkeler var ve onlara bakıp ona göre karar veririm. Bu ilkelerin e, arasında kamuoyunda bu karar herhangi bir rahatsızlık yaratmış mı? Sportif liyakata göre mi karar verilmiş? Ee, bir de en önemlisi şunu söylüyor: yalnızca bu bu takımları belirlerken 2019-2020 sezonundaki sadece performansı göze alarak bana bildireceksin katılacak takımları diyor. Şimdi dolayısıyla buradan nereye varıyoruz? UEFA hükümet kararının e, olmak olmadığı sürece seni bir şekilde <laughs> UEFA'yı alma UEFA organizasyonlarını alırken zorluyor. Yani TFF burada o yüzden en baştan itibaren topu bir şekilde Sağlık Bakanlığı'na veya bir hükümet kararına atmak için çok direndi. Bilim Kurulu'ndan bir karar bilim kurulu tavsiyesi dedi. Daha sonra Sağlık Bakan Sağlık Bakanımız çıktı. Bilim Kurulu böyle bir tavsiye vermedi dedi. Yani federasyon aslında bir şekilde bir hükümet kararı almaya çalıştı veya da hükümet tarafından kendisinin desteklenecek, kendisini destekleyecek bir fon belki de arayışına girdi. Tıpkı FIFA'nın açıkladığı gibi, tıpkı İsviçre hükümetinin açıkladığı gibi. E şimdi bugün e, geçenlerde çıkan bir, diğer kararda İsviçre hükümeti e, amatör liglerde dahil, profesyonel ligler ve amatör ligler için 350 milyon frank tutarında yardım paketi açıkladı. Artı kredi kolaylıkları açı, sağlayacağını açıkladı. Yani Burada e, devletle federasyon arasında şu koordinasyon sağlanmadı. Sen oynatma ben senin arkandayım veya oynat ben senin arkandayım. Yani ikisi de sağlanmadığı için şimdi federasyon ne yapmak zorunda kaldı? E, ben ligleri oynatmıyorum desem hükümet kararı olmadığı için sorun yaşayabilirim. Hı hı. E, artı yine oynatmıyorum desem yayıncı kuruluş benim üzerime çullanabilir ben o zaman para ödemiyorum diyebilir. E, ben hadi e, bir de üzerine ligleri oynatmadığım için hükümet kararı olmadan UEFA UEFA organizasyonlarına sokacağım takımlarda red yerse e, ne olacak? Bu sefer kulüplerin hem yayın geliri hem Avrupa hem Avrupa gelirleri çöpe gitmiş olacak ve bir anlamda da Türkiye'de futbolun bitmesi demek bu yani. O yüzden lig boyunlak şimdi... durumundayız. Heh, e şimdi dolayısıyla federasyonun hiçbir hareket alanı yok. Yani ne olursa olsun ligi oynatmak zorunda. Hatta kulüplerde, oyuncularda ne derse desinler bu lig oynanmak zorunda. Çünkü bugün ikinci lig, 3 yani iki, ikinci ve üçüncü liglerin durumu farklı ama şöyle bir sorun var. İkinci ve üçüncü lig kulüplerinin de gelirleri yine bu ligin oynanmasına bağlı. Yani federasyon yayıncı kuruluştan, kendi sponsorlarından ki federasyonun da sponsor gelirleri var federasyon önce gelirlerini elde edebilecek ki bu gelirleri kulüplere dağıtabilsin. Uh -huh. O yüzden birincilik ve süper lig ve birinci lig gibi yayın hakları satılmış olan liglerimizin oynanma zorunluluğu yüzde yüz. Yani bunu başka şansı yok ya da biz diyeceğiz ki biz çok küçük bir futbol ülkesi olacağız. Yani bir Belaruslu yine döneceğiz. E, veya da hiç yani öyle bir şey olur mu bilmiyorum ama veya da daha iyi bir yayıncı kuruluş bulacağız. O da biraz zor görünüyor yani. Peki Arda, Zengül, Fedik yayınıma katıldığınız için çok teşekkür ederim. Ee, ben çok teşekkür konuşacak ederim. Konuşacak o kadar fazla şey var ama vaktimiz evet. kısıtlı. Evet. <laughs> ee, i̇lerleyen haftalarda sizi tekrardan rahatsız etmeyi çok isterim. Ben de çok memnun olurum. Ee, i̇nşallah daha geniş vakitlerde daha e, kapsamlı bir şekilde konuşma şansımız olur. Peki, çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Evet Mecosu izleyenleri bu akşamki özel yayınımızın da sonuna geldik. Hem spor hukukçusu hem de oyuncu temsilcisi Arda Zengin Fedik konuğumuzdu. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Şimdi hoşçakalın.